Konuş Ali.
Evet arkadaşlar, bugün gerçekten gözlerimiz ağlıyor. Kanıyor yani şu anda.
Biz buradayız. Daha yeni geldik.
Arkadaşlar göster parkuru.
Yani.
Üzünç'ten. Şöyle göster parkuru. Bir gireyim mi şöyle?
Böyle ilk görünüşte çok güzel gözüken bir yer.
Ama şimdi giriyorum arkadaşlar.
Ama işlevi neredeyse işlevi yok gibi yani.
Kendin konuş.
Bu şu wall'la şu wall'u yapan mühendis galiba böyle falan yaptı. Böyle böyle falan yaptı wall'u. <laughs> 90 derece wall.
Şimdi Ali gir bakayım. Seni dışarıdan çekeyim.
Giriyorum.
Burası çok güzel. Şurada bisiklet takılıyor şu an girdiği yerde. Bu vollar dönülemiyor zaten. Bisiklet sığmıyor çünkü.
Baksana oğlum.
Ya fren olmasaydı?
Hele şu wall yani adamı yok ediyor. Direkt
Wall sıfır
Ya
dışarıya atıyor.
yani.
fren olmasaydı bak.
Yani yapmış olmak için yapılmış ama bakalım bir şeyler deneyeceğiz şimdi.
Şurada ölüyorsun yani.
Şunun küçüklüğüne bak.
Zaten bunlar çocuk şeyi.
Şurayı göster. Daha beter orası.
Şu tarafa da bakacağız. Ama yani orada düzlükte wall yok yani.
Orada direkt wall ride yok.
Yok, yol yok.
Düz virajlar yap.
Buradan şuraya uç diye falan.
<laughs> Aynen. Bakalım şimdi şurayı alternatif şekilde kullanmayı deneyeceğiz.
Ya da şey falan oğlum.
Ben de bir tur atayım.
Bak. Şuranın tek açıklaması wall'un yarısı da bunny hop çekip ona gitmem falan yani.
Bilmiyorum.
Başka bir açıklaması yok.
Burada mı?
Evet, şunda.
Bir deneyelim.
Aa, arkamdan geliyor.
Buralar çok güzel. Burası kısa kalıyor. Bisiklet hızlanamıyor. Sonra buraya hız kalmıyor. Hele burası yok gibi. Görüyor musun? Bisikleti atıyor. Zaten şu sonu manasız bir şey yani. İki tane küçük bir şey koymuşlar. Bisiklet duruyor.
Peki bir şey soracağım.
Bağlaya bağlaya gitsek
Belki oradan başlıyorsun.
Sence şu wall'un amacı buraya geri bağlanmak yani.
belki. Yani normalde onun <laughs> öyle olması lazım da bağlanamazsın.
Deneyeyim mi? Dur lan, ben hiç onu görmedim.
Aa, roket gibi gitmen lazım biliyorsun değil mi?
Hissetmiyorsun onu. Ha bu wall.
Bu.
Evet. Ama şuraya bağlantı da yok, farkında mısın?
Bak burası güzel, tamam mı?
Evet.
Burası kötü. Burası da kötü.
<laughs> Orası daha da kötü.
Burası zaten berbat. Bak.
<laughs> Aynen, o wall sonunda çıkıntı var, dışarıya atıyor adamı.
Çünkü. Oğlum dönemezsin ki.
Gel bir bakayım.
Şuraya bak.
Direkt yandan gir. <laughs> Şu wall'u kullanmayı dene.
Bu ne ama ya?
Wall'dan düşersin oğlum. Sonra şunun bağlantısı da yok.
Peçete versene bir tane.
Allah var, burası güzel.
Evet, bu ilk kısmı çok güzel olmuş.
Orası çok güzel ama şurada bozuyor.
Aynen, neyse bakalım şimdi. Geliyorum. Lan durun lan. Emin dur. <laughs> Ne oluyor lan? Lan yürü git. Şimdi BMX'e ineceğim.
Allah ölecek, ölecek.
Freni yok ya, korkuyorum. Daha iyi de ben gidemiyorum. Al bununla bir dene.
Bir cesaret geldi bak buraya alınca.
<laughs> Orası çok korkunç değil mi? <laughs> Bak buradan giriyoruz, orası o kadar hızlı ki yavaşlayamıyorsun BMX'te.
Öyle oğlum, çok zor hızlanıyor bisikletle, mal oluyorsun.
Şimdi biraz daha Ali'nin bisikletiyle tur atalım.
Bir şey soracağım.
Bunda bir şey çatır diyor lan.
Fuş takımı.
Ha.
Tamam ki.
Devam ki.
Formula 1 için ne diyorlardı? Yiğidin harman olduğu yer mi?
İyi.
Burayı görmemişler.
<laughs> Görmemişler abi.
Burayı görmemişler.
<laughs> Oha.
Evet. Sen de bağladın mı orayı?
Nereye?
Orayı.
Bolu mu?
Şuraya ha.
Yok.
Bir at.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
Çalamıyorsun ki şuradan. Alsam yaparım ben.
Bisiklet takılıyor oğlum şu ikinciye.
Bak şurada takılıyor şurada bir yerde. Bir de bak sığmıyor ki bisiklet şurada baksana. Ananı avradını.
Şu ilk wall'dan sonrasını bir bağlamayı deneyelim. Bakalım oluyor mu acaba?
Hangisi?
Hızlı olduktan sonraki yer. Ali burada da durmazsın ya.
Buraya bağlarsın bak.
<laughs> Bu değil sonrası.
Sonrası nere? Allahu Ekber.
Şu bak izle şimdi.
Öldü.
<laughs> Ah! Baybars yukarıyı sakın deneme. <laughs> Yukarıyı deneme, bisiklet gömüldü oğlum şurada. Geç.
Ben mi gideyim? Bay sen mi gideceksin?
Geç ya da ben gidiyorum.
Hadi sen git tamam. Emin'i önden gönderiyoruz denek.
Hadi hadi dibine girin.
Hadi.
Yapıştır.
Ben bunları çarparım.
Yapıştır yapıştır. Lan yetişemiyorum. <laughs> Ah! İlk rampaya takıldım lan.
Güvenlik abiler geldi şöyle.
Hacı Osman metroyu söyle Hacı.
Buralar hala açılmamış. Biz biraz erken geldik ama yani yapımı çok iyi olmadığı için açıldıktan sonra da çok iyi bir yer olmayacak gibi duruyor maalesef. Ama böyle görsel açıdan güzel fotoğraf, video çekilebilir. Ama işte rampaları birbirine bağlamak falan gayet sıkıntı. Öyle. Şimdiden bir fikriniz olsun. Çok yakında açılacakmış. Bu da yeni bisikletim dirt jump. Böyle aldım. Birkaç parçası değişecek. Downhill'in selesi takılı üstünde. Gidonu değişecek. Yeni bir sele alacağım. Böyle kalanı böyle. Hadi bakalım. Bu videoda böyle sona ersin. Şurada abim var. Muhammed Emin Aksoy. Emin Aksoy YouTube kanalı. Onu da takip edin. Şuraya bir yere eklerim. Hadi bay.